Şimdi sonra tekrar etmek için aldığım Erol Dönmez'den bir geometri sorusu. Çözemedim. Şimdi AB AC eşit, aslında kolay bir soruymuş. Hocamızın yazmış olduğu bir soru vardı. Erol Dönmez hocamızın. E, şurada ben neyi fark edemedim? Bu iki cisim bu iki çubuk birbirine paralel. <clears throat> Birbirine paralel. Neden? Çünkü 90 dereceler var. E, bu yüzden birbirine paraleldir. Aynı açıyla olması yeterli yani. Ne yapalım o zaman? İkiz kenarmış bu arada. Şuralara alfa diyelim. Paralelse o zaman şurası alfa ise şurası da alfa gelir. Şurası 7 olur. Şunu çektik. 7, 5, 12, 13 geldi buradan. Şuraya da beta diyelim. Orası alfaymış. 90 tamam. Alfa beta olsun. Şuradan şunu çekti ne olur? Şurası da beta olur. O zaman x dersen şuraya kos alfa ne olur? O zaman x bölü 7 olur. Kos alfa burada ne? 5 bölü 13. O zaman x buradan ne olur? 35 bölü 13 olur değil mi? Bunların iki tane var. Burası da x çünkü. 70 bölü 13. Cevap herhalde buydu. Şu paralelliği fark etmek adına aldım bir soru. Bak şunlar paralel birbirine.